Barely human. So I party like a rock star, look like a porn star. Every day I go hard, writing in my
Merhaba arklar, bugün Mısır'ın sonunu konuşacağız. Oyun şu an batışa gidiyor gibi çünkü artık oyuna Ender veya Süper Ender gelmiyor. Sebebi Supercell para kazansın diye oyuna bozuk çok güçlü karakterler getiriyor. Ama ayrıca Ender Süper Ender karakter getirmeme sebebi kimse almaz çünkü çok kolay açılıyorlar. Bu yüzden enderlikler ileride kalkacak gibi, hadi hayırlısı. Zaten kromalar gitti. Bir enderlikler kaldı. Ayrıca kupa yolu nokta kutuların gitmesi ayrı konu. Neyse, bence Brawl Stars'ın sonu 2-3 yıla ya da Hacker'ın dediği gibi seneye gelebilir. Zaten 2023'te oyun batmıştı. Kutuların 20 gün bir ay bile değil gelmesi falan herkesi oyuna geri getirdi. Bir de bu hiperşarj kostümleri falan. Oyun ayrıca çok karmaşık. Yok ünvan yok savaş kartı artık ve uzun süre oynamayanlar öğrenmesi çok uzun sürer gibi. Brawl paraylar satılması Supercell'in açgözlülüğünü bize gösteriyor. Para yatırmaya için oyun imkansız oldu. Ben bile para yatırmam demiştim ama binlerce para yatırdım. Bu video bu kadardı. Ve arklar.
Barely human. So I party like a rock star, look like a porn star. Every day I go hard, writing in my